Sayın meslektaşlarım, size bugün arabuluculuk mesleği ile ilgili Türkiye'de hazırlanmış en kapsamlı, en kaliteli programı tanıtacağız. Arabuluculuk modülü sadece arabuluculuk mesleğini yapan meslektaşlarımız için değil, tarafımızdan aynı zamanda arabulucu olmamakla birlikte arabuluculuk dosyalarında müvekkillerini temsil eden avukat meslektaşlarımız için de hazırlandı. Her ikisi ayrı ayrı menülerle ve her bir bölüme özel ihtiyaçlara göre hazırlanan bu programı size tanıtmaya başlayacağız. Öncelikle arabuluculuk modülüyle birlikte size hangi başka özellikleri veriyoruz o konuda genel bir tanıtım yapmak istedik. Şunu baştan belirtmek lazım. Arabuluculuk modülümüz bağımsız olarak kullanılabildiği gibi eğer istenirse Avukat Professional gibi ya da diğer dava icra modülleri gibi farklı modüllerle entegre olarak da kullanılabiliyor. Ancak tabii ki arabuluculuk modülünü özellikle bağımsız alabilmenizi de imkan sağladık. Arabuluculuk modülünde editör, görev yönetimi, masraf yönetimi, şahıs yönetimi, belge yönetimi, not ve görüşme yönetimi bölümleri yer alıyor. Aynı zamanda birden çok arabuluculuk dosyasını, seri arabuluculuk dosyalarını birlikte tutabileceğiniz klasör modülümüzde yine arabuluculukla birlikte size veriliyor. Editörde hem arabuluculukla ilgili her türlü otomatik dilekçenizi, tutanağınızı yazabiliyor, kendi istediğiniz şekilde düzenleyebiliyor. U D F, P D F, D O C, R T F çıktılarını alabiliyorsunuz. Eğer isterseniz bu yazışmalarınızı elektronik imzanızla imzalayabiliyorsunuz. Ve U Y A P'a dosyasına gönderebiliyorsunuz. Bu bağlamda söylemeliyiz ki sistemimiz U Y A P'la da tam bir entegrasyon içerisindedir. Gerek arabuluculuk dosyalarınızın sisteme çekilmesi, gerekse sistemimizde hazırlanan her türlü tutanak ve dilekçenin U Y A P'a otomatik olarak gönderilmesi için sistemimizin kullanılması mümkün.
Yine sistemimiz tarafından otomatik olarak üretilen görevler yanında arabuluculuk mesleğini sürdürdüğünüz sırada sizin tanımlayacağınız görevlerinde yer aldığı görev yönetimi bölümü ki bu aynı zamanda hem görev listelerini oluşturuyor hem de aşağıda görüldüğü gibi ajandanızı oluşturarak ve Google Ajanda ve Outlook Ajanda ile de entegre ederek görevlerinizi süresinde zamanında yapmanızı sağlıyor. Masraf yönetimi bir yandan arabuluculuk dosyalarıyla ilgili normal masraflarınızı tutabileceğiniz bir bölüm. Diğer taraftan kendi kasanızı tutabileceğiniz bir bölüm ve serbest meslek makbuzu düzenleyebileceğiniz bir bölüm ki e-fatura ile de entegre olduğunu söyleyelim. Kullanmaya başlar başlamaz e-faturada kesebileceksiniz. Şahıslar bölümünde gerek başvurucu taraflar, gerek onların vekilleri ve temsilcileri, gerek sizin kendi personeliniz ya da diğer meslektaşlarınız her türlü bilgisiyle normal adres, telefon, mail, mesleki bilgiler, özel kodlarla birlikte tutabileceğiniz şahıs bilgilerinin yer aldığı bir bölüm. Ve burada bir kez kaydettiğiniz bir kişiyle ilgili artık yeniden e, kayıt yapmanıza gerek olmayacak. E, adres bilgilerini yeni dilekçelerinize, yeni tutanaklarınızda sistem otomatik olarak mevcut şahıs bilgilerinden alarak dolduracak. Belge yönetimi bölümünde gerek arabuluculuk tutanakları, gerek dilekçeler, taraflarla ilgili yapmış olduğunuz sözleşmeleri tutabildiğiniz gibi bunlar dışında her türlü makbuzu tarayarak JPEG, T I F, Excel, Word, P D F, U D F gibi hatta video uzantılarını da bizim sistemimizde tutabileceksiniz ve böylece belge yönetimi ihtiyacınızı da sistem karşılamış olacak. Şöyle bir özelliğimiz de var. Belge yönetimimizde O C R özelliğimiz var ve e, bütün e, sisteme eklenen belgelerin içeriğini sistem tanıyor, tarıyor ve e, bu belgelerin içerisinde geçen herhangi bir kelimeye göre belgelerinizi oluşturabiliyorsunuz sistemde. Not alabildiğiniz not yönetimi bölümümüz var. Gerek arabuluculuk dosyalarının içine aldığınız notlar, gerekse genel notlarınızı burada tutabiliyorsunuz. Yine her türlü görüşmenin tutulabildiği görüşme yönetimi bölümümüz var. Burada da e, gerek telefon görüşmeleri, gerek yüz yüze görüşmeler, gerek toplantılar tamamının kayıtları ve görüşme notları tutulabiliyor. Eğer isterseniz görüşmelerinizin sesli kayıtlarını da I P Santral entegrasyonumuzu kullanarak sisteminizde tutabilirsiniz.
Evet, size genel olarak arabuluculuk modülüyle birlikte size teslim edeceğimiz ve kullandıracağımız bölümleri de gösterdik. Tabii ki bu arada şunu da söylemek gerekiyor. Sistemimiz web tabanlı bir sistem. Bunu isterseniz lokalinizde, ister bulutta tutabilirsiniz. Cep telefonlarınızdan, tabletlerinizden sistemimizi kullanabilirsiniz ve dünyanın her yerinden kendi bilgilerinize, belgelerinize ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda diğer bölümleri detaylı olarak tanıyacağız. Teşekkür ederiz.